Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir başka içerikte karşınızdayım. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bu videoda Full H D takip özelliğine sahip bir web kamerası inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeyelim ve Aicoco'nun yeni üyesi A C dört yüze yakından bakalım. Kanalı yakından takip edenler hatırlayacaklar. Daha önce Aicoco'nun iki K web kamerasını detaylı bir şekilde incelemiştim. Uzun süredir de online toplantılarda, yayınlarda, oyunlarda bu kamerayı kullanıyorum. iki K olduğu için fiyatı biraz yüksek, yüz otuz dolar. Aicoco da bütçe dostu, biraz daha herkesin ulaşabileceği kameraları piyasaya sürmeye başladı. İşte minik kardeş. Full H D, yine takip özelliği var ama bu sadece sağa sola dönebiliyor ve fiyatı da yetmiş dolar. Ne kadar çözünürlük, o kadar dolar. Tabi bu kameranın dört K versiyonu da var. Onun da fiyatı yüz altmış dolar. Kutudan kullanım kılavuzu, bir buçuk metre uzunluğunda kablo ve A C dört yüz çıkıyor. Web kamerası tamamıyla beyaz, ön tarafında Aicoco'nun logosu, arka tarafında da bağlantı için tip C portu bulunuyor. Altta da bir bölü dört inçlik bağlantı yuvası mevcut. Dilerseniz kamerayı tripoda takabiliyorsunuz. A C dört yüzün dikdörtgen bir tasarımı var. Üst tarafı da gri bir kumaşla kaplanmış. Zamanla muhtemelen kirlenip bu kumaşın rengi de değişecek. Bu kameraların en güzel tarafı tak çalıştır olması. Yani herhangi bir yardımcı programa veya sürücü aramaya gerek duymuyorsunuz. Zoom, Skype, Webex, Google Meet, Teams gibi konferans uygulamalarında veya Facebook, YouTube, Twitch, TikTok, Vimeo gibi canlı yayın platformlarında sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben ayarları kontrol edebilmek ve bu web kamerasının bize neler sunabildiğini detaylı bir şekilde incelemek için Streamlabs'i kullanacağım. Şimdi gözlerinizi kanatacağız. dört K çözünürlükten Full H D'ye, hatta yedi yüz yirmi P'ye kadar düşeceğiz. Ne yapıyoruz? Kameramızı kabloyla bilgisayarımıza bağlıyoruz ve Streamlabs üzerinden de ayarlarını yapıyoruz. Şimdi kaynaklara geldik. Video yakalama cihazı dedik. Kaynak ekle diyoruz. Bir isim verelim. Aicoco diyelim.
Otomatik olarak şu anda cihazımız, bilgisayarımız StreamCam'i gördü. Aicoco A C dört yüz. Şimdi aygıt varsayılanıyla açıldı cihaz. Bakalım, özel diyelim buna. Evet, çözünürlük, maksimum çözünürlük bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Ki baktığımızda bu A C dört yüz bir bölü üç inçlik bir sensöre sahip. Bu sensör sayesinde de doksan derecelik görüş alanı var. F P S'e bakalım. En yüksek F P S'te otuz F P S. Video formatı da M J P E G. Renk uzaylarını değiştirseniz de bir şey fark etmiyor. Ben daha öncesinde biraz kurcalamıştım. Şimdi şunu bir tam ekran yapalım. Tam ekranda nasıl görünüyor bakalım. Baktığımızda renkler güzel, netlik güzel ama biraz yüzde, tende patlamalar mevcut. Oysa ki bakın dört K kamerada şu anda çekimimi yapıyorum. Stüdyo ışıkları olması gereken değerde. Ama burada kamera üzerinde biraz patlıyor ve bunu diyaframı hiçbir şekilde kamera ayarlamıyor. Şöyle bir yaklaşalım. Yaklaştıkça daha da çok patladı. Diyafram bir türlü dengelemiyor. Bu arada bu webcam'in netleme mesafesi otuz santimle üç metre arasında. Yani otuz santimden daha yakına geldiğinizde farkındaysanız netlemiyor. Şimdi biraz patlıyor. Şu gamayı biraz kıstığımızda etrafı toparladı. Ama yüzümüzdeki o parlaklığı bir türlü almadı. Ten renginde patlamaya devam ediyor. Yani renk kaymasında veya ton kaymasında herhangi bir problem yok. Şu anda tonlar güzel. Arkadaki işte morlar, maviler olması gerektiği gibi. Ama sadece tende patlıyor ve bunu düzeltmiyor. Bir tık toparladı. Onu da filtreyle toparladık. Normali bu. Her yer açık. Şöyle biraz toparlayıp bu şekilde belki kullanılabilir. Şu anda görüntüm sizlere Asus VivoBook üzerinden on dört X Pro üzerinden yedi yüz yirmi p'lik kamera ile ulaşıyor. Bunu hemen ne yapıyoruz? Kapatıp diğerine geçiyoruz. Evet, ciddi bir kalite farkı var. Ve uzak durduğunuz zaman da fena değil ama yaklaştığınızda bakın patladı. Ha, şimdi toparladı. Bazen toparlıyor, bazen toparlamıyor. Tamam, böyle yapınca toparlıyor. Taktiğini bulduk. Peki başka ne özellikleri var? Elle kontrol özellikleri var. Onlara da bakalım. Şu şekilde yaptığınızda bu cihaz sizi takip etmeye başlıyor.
yüz elli derecelik bir açıyla takibini sürdürüyor. Biraz takıla takıla gidip geliyor. Ama bir şey anlatırken, ederken en azından sizi kadrajın ortasında tutmayı başarıyor. Takibi durdurmak için de avuç içinizi web kamerasına göstermeniz yeterli. Bunun dışında iki x yakınlaştırması var. Şu şekilde elinizi L yaptığınızda birinci kademe bu kadar yakınlaşıyor. Bir daha yaptığınızda ikinci kademe. Tabii yakınlaştığı zaman da aktif hale getirirseniz takibi bu şekilde sizi takip etmeye devam ediyor. Yani şu diyafram olayı bazen topluyor bazen toplamıyor. O kafama takıldı. Tekrar böyle yaptığınızda ilk kademe, tekrar yaptığınızda ikinci kademe görüntüyü uzaklaştırıyor. Bu arada kameranın olayını çözdüm. Bakın şu anda yüzüm patlıyor. Diyaframı bir türlü toparlayamıyor. Şöyle bir eğilip selam çakıyorsunuz. Evet, toparladı. Ha, çok iyi. Geriye gittikçe diyaframı açıyor, sonrasında toparlayamıyor. Ne yapıyorsunuz? Selam çakıyorsunuz. Ondan sonra topluyor. Web kamerasının renk doğruluğu düzgün ama diyaframında sıkıntı var. Hareket takibi gayet güzel çalışıyor. Peki düşük ışık performansı nasıl? Şimdi ona bakacağız. Şu anda ana ışığımı ve dolgu ışığımı kapattım. Sadece fondaki ışıklar yanıyor. Hatta onları da söndürelim. Şöyle hemen Home uygulamasından onu da halledeyim. Tık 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 tık. Tamam, kararttık her yeri. Şu anda sadece laptop'ın ekranından yansıyan ışık var. Düşük ışıkta ne yapıyor? İz bırakıyor ve görüntünüz de bu şekilde oluyor. Zaten çok yaklaştığınızda netlemiyor. Peki bir de Asus'un kendi kamerasına bakalım. Bu da Asus'un kendi kamerası. <laughs> Gözünüz ağrıdı değil mi? <laughs> Yine bu fena değil yani. Yüzümüz gözümüz seçiliyor. Ama korku filmi gibi. Şöyle arkalardan geleyim. Aicoco'nun bu kamerasının çok güzel bir özelliği var. Dilerseniz yatay, dilerseniz dikey şekilde bu web kamerasını kullanabiliyorsunuz. Nasıl mı? Kameranın önündeki lens kapağını saat yönünde çeviriyorsunuz.
Ve ardından görüntü de otomatik olarak dikeye dönüyor. Yani portre moduna. Dilerseniz sosyal medya platformlarında da dikey olarak yayını gerçekleştirebilirsiniz. Dikey formatta da deneyelim. Hareketler çalışıyor mu takip? Evet. Şöyle bir yakınlaşsın bakalım. Bak mesela dikey modda şu anda ne kadar gözük- güzel gözüküyor renkler. Bir daha yakınlaş. Budur ya. Bak dikey modda çok güzel şu anda. Işık, renkler, doygunluk, ton. Her şey on numara. Yatay modda mı sıkıntı vardı? Bir daha çevirelim. Yatay moda geçelim. Şu an yatay moda geçtim. İlginç. Yatay modda görüntü patlıyor. Dikey modda ise herhangi bir sıkıntı yok.
Bu web kamerasının omnidirectional paterne sahip dahili bir de mikrofonu var. Şu anda sesimi bu mikrofondan duyuyorsunuz. Firmanın iddiasına göre bu mikrofon iki buçuk metre mesafeden tüm sesleri alabiliyor ve gürültüyü engelleyerek sizlere ulaştırıyor. Sesi siz nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın.
Geldik videonun sonuna, değerlendirme kısmına. Artılarla başlayalım. Web kamerasının takip özelliği gayet iyi. Tak çalıştır, dahili bir mikrofonu var. Ses fena değil. Bunun dışında elle kontrol, hareketleri çok iyi bir şekilde algılıyor, hiçbir şekilde kaçırmıyor. Dikey ve yatay mod olması da gayet güzel. Ayrıca mıknatıslı koruma kapağı bulunuyor. Gelelim eksi taraflarına. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi bir netlik, iki diyafram. otuz santimden daha yakına geldiğinizde kamera netlemiyor. iki. Büyük problem diyafram. Diyafram bir türlü toparlamadı. Geri çıktık olmadı, yaklaştık olmadı, bir türlü toparlayamadı. Ama yatay moddayken toparlayamadı. Dikey modda herhangi bir problem yok. Belki ufak bir güncelleme ile bu sorunu da ortadan kaldırırlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakmayı, en önemlisi de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.